Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü. Buyurunuz Sayın Kürkçü.
Herkese merhaba, ee, Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar. Ee, Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı bütçesinin e, aslında e, adını üzerinde taşıdığı e, fiille e, çok az ilişkisi olduğunu e, size e, göstermek istiyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çalışmayla ilgili olarak e, ayırdığı e, bütçenin e, bütçe kalemleri içerisinde bir e, tasnifini yaptığımız zaman e, göreceğimiz şey e, iki bin on beş bütçe ödeneklerinde otuz milyar altı yüz yetmiş sekiz e, otuz milyar altı yüz yetmiş sekiz milyon yüz beş bin liralık bütçenin yüzde doksan dokuzunun cari transferlere ayrılmış olduğunu göreceğiz. E, bunun e, da, e, tamamına yakını e, sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleriyle ilgili e, olduğuna göre çalışmayla ilgili olan bölümü e, sadece e, yüzde bir. Şimdi bir bakanlık düşünelim. E, elindeki bütçenin sadece yüzde birini çalışma yaşamının düzenlenmesi, buradaki hak ve ihtiyaçlarla ilgili olarak kullanıyor. Geri kalanın tamamı kendi tanım alanının e, anlamı dışında. E, ve bu yüzde birlik pay içerisinde de en büyük bölümü e, personel giderleri oluşturuyor. E, mal ve hizmet alım giderleri e, otuz beş milyon, sermaye gideri yirmi milyon, sermaye transferi doksan yedi milyon. Ve Çalışma Bakanlığı bütçesinin de geçen yıllar içerisinde durmaksızın e, azaldığını görüyoruz. Şimdi e, yaşadığımız e, Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminde yaşadığımız e, on iki yıl ve son e, dört beş yıla dikkatle e, baktığımız zaman Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın asıl yapması gereken iş cinayetlerinin önlenmesi konusunda e, herhangi bir elle tutulur e, sonuç alamadığını e, görebiliriz. E, iki bin ikiden e, bu yana e, baktığımızda e, her yıl artan oranda iki bin on üç yılında bin iki yüz otuz beş, iki bin on dört yılının ilk on ayında ise bin altı yüz işçinin ölümlü iş kazalarında hayatlarını kaybettiğini göreceğiz. Dolayısıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı gerçekten bugün Türkiye'de nüfusun büyük çoğunluğunu oluşturan işçi çoğunluğunun, emekçi çoğunluğunun uygun elverişli koşullarda, I L O normlarına göre e, belirlenmiş, düzenlenmiş koşullarda çalışmaları bakımından hiçbir elle tutulur e, başarı e, elde edememiştir. Ben Çalışma Bakanımıza sormak istiyorum. Bütün bakanlıklar E, bütçe için, e, bütçedeki payları için besbelli kendi aralarında bir mücadele ve rekabet de ederler. İster istemez her bakan, her bakanlık işini daha iyi yapmak ister. Ben Çalışma e, Bakanımızın bu kadar milyon emekçinin, bu kadar milyon e, emeklinin, bu kadar milyon e, sosyal e, sigorta e, kapsamında e, yardım ve e, destek e, bekleyen insanın bakanı olarak niçin bakanlığının bütçesinin düşmesine itiraz etmediğini, niçin kaynakların neredeyse yüzde doksan dokuzunun çalışma hayatı dışında harcanmasına rıza gösterdiğini e, anlamakta güçlük çekiyorum. Kendi başarısızlığını bu bütçeyle garanti eden bir bakandan söz ediyoruz. Bu bütçeyle hiçbir çalışma bakanı başarılı olamaz. Hiçbir çalışma bakanının başarısından söz edilemez. Ama öyle anlıyorum ki ben, hükümetin genel politikası kaynaklarının tamamının sermaye ayrılmasına e, endekslenmiş olduğu için, kaynakların tamamının sermayenin yeniden üretimine endekslenmiş olduğu için emeğin yeniden üretimi, emekçinin yaşam koşullarının ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi meselesi aslında sermayenin kaynağından bir payın koparılması anlamına geliyor. Ve ne yazık ki Çalışma Bakanı da işçilerin uysalca kendisi gibi bu sürece e, rıza göstermelerinden başka bir e, anlam taşımıyor. Apaçık e, baktığımız zaman e, bütçeye e, göreceğimiz bir başka e, gerçek şudur. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız sosyal güvenlik e, sisteminde e, açığın olmamasıyla övünüyor. Türkiye'de milli gelirin yüzde birinden azı e, bir sosyal güvenlik açığı olarak gözüküyor. Ancak sosyal hakların e, göreli olarak artık artmış olduğu ve sosyal hakların genel olarak iyi olduğu ülkelerde ise sosyal güvenlik açığı daima fazladır ve hükümetler bu sosyal güvenlik açığını aslında kendi emek yanlısı tutumlarının bir e, göstergesi sayarlar. Nitekim e, İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde ulusal gelirinin yüzde on dokuzuna denk gelen bir sosyal güvenlik açığı vardır. Avrupa Birliği ülkeleri ortalamasında da ulusal gelirin yüzde on altısı kadardır. Türkiye gibi e, sosyal güvenlik ile boğuşan bir ülkede sosyal güvenlik açığının e, yüzde, milli gelirin yüzde biri kadar olmasının aslında sosyal güvenlik e, yaşantımızın e, nasıl bir e, doğrultuda ilerlediği bakımından çok açık bir gösterge sayılması gerekir. Yani Türkiye'de Çalışma Bakanlığımız sosyal güvenliğin sağlanması için ne hükümet üzerinde bir e, basınç yaratmaktadır, ne kendisi bu payın artması için uğraşmaktadır, ne de eldeki kaynakları bu sosyal güvenlik e, alanının genişlemesi için kullanmaktadır. O nedenle bu bütçenin e, işçiler açısından, emekçiler açısından açıklanabilir hiçbir tarafı yok. Biraz önce, biraz da geç kaldığımı hepiniz biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim bunu da idare ettiğiniz için. E, işçilerin e, Ankara'da yaptıkları büyük mitingdeydik. Diğer vekillerimiz de varlardı. Ve orada işçileri dinlediğimiz zaman e, aslında hepsinin e, en temel e, iki meseleyi, e, Çalışma Bakanlığı'nın başarı göstergesi olacak iki temel meseleyi iki büyük sorun olarak ortaya koyduklarını görüyoruz. Birisi, birincisi e, düşük ücretler, e, ikincisi e, işsizlik. Buna bir başka kategori e, olarak da e, çalışma koşullarının ağırlığını ekleyebiliriz. Sendikaların on, on iki yıl boyunca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'yla sürdürdükleri diyalog, işçi hareketinin büyük mücadeleleri hiçbir şey Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın üzerinde düşen işleri yapmasını sağlayamadı. O nedenle belki de bakanımız şöyle de düşünecektir önümüzdeki yıllarda. Aslında bu kadar bütçe fazla, nitekim genel trend bütçenin daima düşmesi yönünde olduğuna göre e, işçilerin kendi göbeklerini kendilerinin kesmesi yönündeki bir eğiliminde artmakta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü giderek artan ölçüde hem e, iş yaşantısında e, güvenceli çalışmanın e, giderek e, istisna haline geldiği, taşeron elinde çalışmanın kural haline e, geldiğini e, görüyoruz. Hem de e, öte yandan bu e, istihdam e, koşullarının e, giderek gerilediğini görüyoruz. Bugün e, Çalışma Bakanlığı'nın düzenlemesi ya da ortaya e, daha olumlu sonuçlarla gelmesi gereken e, beklenen e, konu işsizlik konusu. Çalışabilir nüfusumuzun yüzde onu işsiz. Tarım dışı işsizlik oranı yüzde on dört, gençlerde bu işsizlik oranı yüzde yirmi beş, çalışabilir nüfusun iş gücüne katılma oranı yüzde kırk sekiz nokta iki. Yani çalışabilir durumda olan her iki kişiden biri çalışmıyor, çalışamıyor ya da iş aramaktan vazgeçmiş e, durumdadır. E, istihdama baktığımız zaman da e, en yüksek istihdamın hizmetlerde olduğunu, e, esasen e, katma değer üreten sektörlerde, yani sanayide, ise e, ancak yüzde yirmi olduğunu görüyoruz. Ancak en az bunun kadar yüzde kırk dolayında bir kayıt dışı istihdamla çalışıldığını söyleyebiliriz. Yani bugün Türkiye'de e, sosyal sigorta kapsamında görünen işçilerin yüzde kırkı kadarı sosyal sigorta dışında çalışmaktadır. Bu Türkiye'deki emek gücünün ne kadar geniş bir alana yayıldığını ama buna karşılık da bu geniş alanda ne kadar geniş bir güvencesizlik e, ortamı oluştuğunun bir göstergesi olarak düşünülmelidir. Çalışma süreleri de aynı zamanda son derece büyük bir mesele olarak karşımızda duruyor. E, haf-, yasal süre e, haftalık e, işçilerde e, ha, işçilerde haftalık yaşa, yasal çalışma süresi kırk beş saat, memurlarda, kamu e, personelinde kırk saat olmasına rağmen özel işyerlerinde fiili çalışma süreleri haftada elli beş ila elli dokuz saat arasındadır. İstihdamın yaklaşık yüzde yirmi beşi altmış saatin üzerinde çalışıyor. TÜİK verilerine göre bir milyon iki yüz yirmi beş bin işçi haftada yetmiş iki saatten fazla çalışıyor. Vahşi kapitalizm dendiği zaman e, bunun e, kapitalizme sadece kapitalist patronlara ait bir nitelik olduğu düşünülebilir. Ama kamu işyerlerinde de, devlette de çalışanlar için durum hiç de daha parlak değildir. O nedenle e, Çalışma Bakanlığımızın e, işçilerin çalışma süreleri, sosyal güvenlikleri, e, iş cinayetlerinden korunmaları bakımından elle tutulur herhangi bir şey ortaya koymadığını görebiliriz. Peki işçilere kendi göbeklerini kendileri kesmesi dayatılıyor ama kendi göbeğini kesmek isteyen işçinin elinde ne imkan var? Sendikaların işçilerin en önemli mücadele örgütleri olduğu düşünülürse, sermayenin sınırsız örgütlenme ve sınırsız hak sahibi olduğu bir ülkede sendikaların e, durumunun, sendikalaşma oranlarının durmaksızın geriye doğru gittiğini e, görebiliriz. Türkiye'de bin dokuz yüz ellide yüzde beş olan sendikalaşma oranı iki bin on ikide yüzde dört buçuktur. Çalışan sayısı, sendikalılaşabilecek çalışan sayısının e, nüfusun neredeyse üç kat arttığı bir yerde sendikalaşma oranının e, bin dokuz yüz ellilerdeki neredeyse sıfır sendikalı e, günlere e, yaklaşmış olduğunu görmek, ilerleme bakımından, Türkiye'nin ileriye taşınması bakımından kendisiyle övünen bir hükümet için ne manaya geldiğini ben hepinize sormak isterim. Sendikal güvencesizlik Diğer bir meseledir. Sendikalı oldukları için iş yerlerinden çıkartılan işçileri hak talebiyle yasal hakları olan grev mücadelesine taşımak için hareket eden işçi önderlerinin hepsinin hem işten çıkartıldıkları hem de bir kara listeyle yeni bir işe girme olanaklarının e, sınırsızca e, kısıtlandığını e, hatırlatmak isterim. Bütün bunlar güvencesiz çalışmanın yaygınlaştırılması, taşeron çalışma için çalışma alanının bir bütün olarak e, hazırlanması e, bakımından e, esasen hükümet eliyle yürüyen işlemlerdir. Çalışma Bakanlığımızın burada emekçiler için, çalışanlar için yaratmış olduğu hiçbir e, yeni sonuç yoktur. Taşeronlaşma ile ilgili Adil Zozani arkadaşımız e, konuştu. Ama ben devam edeyim. iki bin iki yılında üç yüz seksen yedi bindi taşeron, yani alt işverene verilmiş işleri yapanlar, devlet hizmetinin alt e, işverenlere ya da büyük şirketlerin işlerinin alt işverenlere verilerek yaptırıldığı işlerin e, e, <clears throat> sayısı üç yüz seksen yedi bin iş veya işçiydi. iki bin on beş yılında bu iki milyonu aşmış durumda. Şimdi burada e, çalışma hayatının en katlanılamaz sonuçlarıyla karşı karşıyayız. Çünkü taşeron işçilerin güvenceli çalışmadan e, yoksun olmaları bir e, kesin güvence gibidir sermaye sahipleri için. Dilendiği zaman işten çıkartılabilirler. İstenildiği kadar az ücret verilebilir, istenildiği kadar e, çok çalıştırılabilirler. E, ve işin acı yanı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi de dahil bu işler böyle yürümektedir. Şu an mecliste bize hizmet eden personelin önemli bir bölümü, yani odalarınızı temizleyenler, odalarınızdaki tuvaletleri temizleyenler, yerleri paspaslayanlar, bunların hepsini aslında bu hükümet ve bu meclis paspaslamaktadır. Bu işlerin herhangi birisi çalışma güvencesine sahip değildir. Bu işçiler sendikalaşmış değillerdir. Sendikalaşmalarının önündeki e, engelleri aşabilmiş değillerdir. Meclis kendi işçisini güvenceli kılamadığı, Çalışma Bakanlığı kendi personelini güvenceli kılamadığı bir yerde öteki işçiler için, e, kamu alanı dışında çalışan işçiler için nasıl bir güvence yaratabilecektir? Bunu herkesin kendisine e, sorması lazım. Bugün e, mitingde e, insanlar e, haykırıyorlardı. E, bütçenin ne kadar adaletsizce dağıtıldığı e, konusunda. Bunda haksız olduğunu hangimiz söyleyebiliriz? İsrafın Hem haksız kazanca yol açacak, haksız kazancı besleyecek şekilde lüks, ihtişam ve debdebe için e, müteahhitlere aktarılan e, büyük e, kaynaklarla yaratılan e, israfın hem de e, bu israf sonucunda diğer sektörlere, özellikle emekçilere, emekçi ücretlerine ayrılacak kaynakların nasıl heba edildiğine dair son derece ağır eleştiriler dinledik. Bu eleştirilerin hak edilmediğini kim söyleyebilir? Kim Türkiye'nin herhangi bir ihtiyacı, kendini yönetmek, kendi siyasi hayatını, kamu hayatını, toplumsal hayatını idame ettirmek bakımından hiçbir ihtiyacı olmayan saraylara milyarlar e, yatırılırken e, Çalışma Bakanlığı'nın bütçesinden bunların esirgendiğini kim inkar edebilir? Çalışma Bakanlığı bütçesinin e, yapısını e, konuştuk. E, sonuçta e, otuz yedi nokta yedi milyarlık e, bütçenin e, sadece yüzde birinin e, çalışma alanına aktarıldığını ve bunun da e, sadece e, yüz elli dokuz e, milyon olduğunu e, gördüğümüze göre o zaman düşünelim, e, bir nokta iki milyardan beş milyara kadar e, bir kendisine fiyat biçilen bir e, Aksaray'ın bu bütçe karşısında nereye oturacağını, emekçilerin gözünde bu debdebenin, bu ihtişamın, bu kibrin nasıl savunulabileceğini Çalışma Bakanlığımız bize anlatsın. Ve ben burada bütün o alanda biriken işçiler adına kendisine soruyorum. Bu kaynaklar, kamu kaynakları bu şekilde sizin bakanlığınızdan alınıp aslında nasıl aktarıldığı, Cumhurbaşkanlığı bütçesinden mi, Başbakanlık bütçesinden mi harcandığı bile belli olmayacak bir şekilde bir gecekondu sarayın yapılmasına aktarılırken siz nasıl oldu da sessiz kalabildiniz? Nasıl oldu da aslında bakanlığınızın çalışma koşullarını teftiş etmek için ayırması gereken kaynakların bu şekilde heder edilmesine nasıl sessiz kaldınız ve nasıl işinizi yaptığınızı düşünebildiniz? Nasıl her yüz bin işçi başına iş yerinde ölüm miktarı bakımından Avrupa birincisi, dünya üçüncüsü olunurken bakanlığınızın başarılarından söz edebildiniz? Nasıl oldu da büyük ülkeden söz edebildiniz? Evet, Türkiye işçiler için büyük bir mezarlıktır. İktidar ve servet sahipleri için ise e, büyük bir Sofradır. O sofradan dilendiği gibi yenilebileceğine ve bu kaynakların dilendiği gibi tüketileceğine dair bir efsane son on iki yıldır Türkiye'nin başında sallanmaktadır. Ama emin olun, bu bütçenin ortaya koyduğu adaletsizlik sadece bizim burada konuştuğumuz kelimelerden ibaret değil. Milyonlarca ve milyonlarca insanın güvencesiz çalıştığı, yani insandan sayılmadığı, patronların kulu muamelesi gördüğü bir ülkede insanların sabrının sonsuza kadar süreceğini düşünmeniz kadar büyük bir hayal olamaz. O nedenle ben Çalışma Bakanlığımıza buradan tavsiye ediyorum. Eğer yarından tezi yok, bu kaynakların işçilerin yaşam ve çalışma koşulları için değerlendirilmesi konusunda bir gayret göstermezlerse, kendilerinin esasen vahşi kapitalizm eleştirilerinin tamamen işçileri avutmak için kullanılmış bir söylenceden ibaret olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ee, eskiden vahşi kapitalizmin hakikaten en vahşi çağlarında işçileri e, yöneten iki tane güç olduğu söylenirdi. Biri cellat, biri papaz Avrupa'da. Cellat rolünü zor güçlerinin oynadığı belliydi. Türkiye'de bir e, kurumsal din yok ama Çalışma Bakanlığımız pekala işçi cenazelerini kaldırırken bu rolü oynuyor ama cellat ve papaz arasında kalmaya asla işçiler razı olmayacaklar. Alanlardan bunu haykırdılar. Umarım bu ses meclise kadar ulaşır. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Türk Kürkçü.